Merhabalar, hoş geldin Yavuz tekrar.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biz tanışıyoruz aslında öncesinden ama yine de seni tanımayan arkadaşlarımız için kendini tanıtmak ister misin?
Tabii, ben Yavuz Selim Başaran, İTÜ'de inşaat okuyordum. Yeni bitirdim. Geçtiğimiz yılda Lemon Academy ailesine katıldım. Bir öğrenci olarak deneyim elde ettim.
Nasıl geçti deneyimin? Aslında ayrıntılarını soracağım sana ama soracağım çok soru var.
Hı hı.
Nereden başlayacağımı çok da kestiremiyorum açıkçası. Nasıl kesişti yolların Lemon Academy ile? Nasıl karar verdin dil okuluna gitmeye önce?
Benim öncelikli olarak biraz kararsızdım. Üniversite okurken yurt dışına gitmek istiyordum. Önümde seçenekler vardı işte Work and Travel'dır, Work and Study'dir, dil okuludur. Bunun için ama kararsızdım. Danışmanlık şeyi almam gerekiyordu. Bir bilgi almam gerekiyor. Hangi yol benim için daha iyi gideceğini öğrenmem gerekiyordu. İnternette gezerken arkadaşlarımdan duyduğum, çevrede gitmiş olan arkadaşlarımdan duyduğum şeylerle Lemon Academy ile tanıştım. Oradan işte eğitim danışmanlarıyla iletişim kurdum. Hangi yolun bana daha iyi olabileceğini edindim diyebilirim. Öncelikli olarak benim ilk şeyim ya dil okuluna gidecektim ya Work and Travel'a gidecektim. Bunu danıştığımda dil okulunun daha iyi bir yatırım olacağını söylediler. Çünkü İngiltere özelinde eğer gereklilikleri yerine getirebilirseniz siz de uygun bir profilsen genel olarak vizede rahat oluyorsun. Ama Amerika aynı şey değil. Yılın belli bir döneminde açıyor, zorluklar çıkartıyor. Bu gibi şeyler sizin yatırımınıza engel oluyor diyebilirim. Ve hani maddi açıdan da biraz daha fazla oluyor. Bunlar insanı zorluyor. Bunları düşünürken eğitim danışmanımla iyi bir istişarenin sonucunda dil okuluna karar verdik ve İngiltere'ye gittim. Çok da memnun kaldım.
Maddiyata geleceğim birazdan. Onunla ilgili sorularım olacak ama öncesinde İngiltere'ye seni iten vize almanın Amerika'ya kıyasla daha kolay olması dışında neler oldu?
Hı hı. Ya bir kere ana dilleri olması ve aksanlarının filmlerdeki görülen o rüya aksanı duymak. İnsan bir başta bir korkuyor, hiç anlamayacak mıyım falan diye ama çok rahat anlaşılıyor. Oradaki insanlar da zaten ben Londra'ya gitmiştim. Diğer hani bazı başka şeylerini de gördüm ama Manchester, Liverpool kısımlarını görmedim. Belki kuzey kısmında biraz daha insanlar zorlanabilir ama belli bir şeyden sonra alışıyorsun kaldıktan sonra. Ana dillerinin kullanılıyor olması ve çok fazla sosyal insanlar olmaları güzeldi. Londra'nın zaten büyüleyici bir güzelliği var. Gez gez bitiremezsin. Yapacağın oradaki etkinlikleri bitiremezsin. Yani ben yaklaşık 2 ay kaldım. 2 ayda gördüğüm şeyler %10'u, %20'si ancadır diyebilirim ve her gün dışarı çıkmama, sosyalleşmeme rağmen yani.
Biraz sosyal hayatını dinleyebilir miyiz senden? Londra'da bir günün nasıl geçiyordu dil eğitimi dışında? Dil eğitimine kaçta gidiyordun? Dil eğitiminden çıktıktan sonra gün senin için nasıl ilerliyordu?
Hı hı. Ya benim programımda benim öğleden önce dersim vardı. Ben öyle tercih etmiştim ki hani ondan sonrasında okuldan tanıştığım arkadaşlarım olsun, başka orada arkadaşlarımla sosyalleşmek, işte gezip görmek, işte belki olursa başka ülkelere geçiş yapabilmek için hani zamanım kalsın istiyordum farklı şehirlere. Sabahtan 8.30 veya 9'du yanlış hatırlamıyorsam saati. Dersim başlıyordu. 11.45 veya 12'de dersim bitiyordu. Dersim bittikten sonra arkadaşlarımla beraber bir yemek yiyordum. Yemek fiyatları da gayet Şu anki Türkiye fiyatlarına göre ya kafa kafayadır ya daha ucuz bazen bulabilirsin. Özellikle işte meal plan dedikleri bir mevzu var. İşte ana yemeğini, içeceğini ve şeylerini, snacklerini alıp 3,5 pound, 4 pound, 7 pound'a kadar değişiyor. Yemeğe göre değişiyor. Bunları yiyebiliyorsun. Arkadaşlarınla geziyorsun zaten müzelerdir, şeylerdir. Çoğunluğu ücretsiz. Bazı kesimleri de minimal düzeyde bir ücret alıyorlar. Onun dışında ulaşım kısmında da abonman gibi bir mantık var onlarda da. Sadece tek farkı zonlara ayrılıyor İngiltere. Zon 1, Zon 2, Zon 3, Zon 4 diye devam ediyor. Ve hani buna uygun bir abonman alırsan o da o haftalık ücretsiz oluyor sana. İstediğin her şeye metroyadır, otobüsedir, başka tramvayadır falan binebiliyorsun. Genel olarak böyle oluyor. Akşamları dışarı çıkıyorsun. Gün içinde dışarı çıkıyorsun. Biraz eğlenceli geçiyor. Çünkü oraya gelen insanlar da sosyalleşmek amaçlı, dil eğitimi almak amaçlı geldiği için kimse yadırgamıyor. Yanlış mı konuştu, önemsemiyor falan.
Anladığım kadarıyla bayağı eğlenceli bir süreç olmuş senin için. Bu kadar eğlenceli olunca insanlar açıkçası merak edecektir bir gün için ne kadar bütçe ayırdığını, bunun için nasıl bir maddi harcama ayırdığını kendine. O konuda neler anlatmak istersin?
Ya şimdi burada birazcık hani kişinin maddi durumuna göre yani ne kadar süreli geldiğine, orada işte devam edecek mi, kalacak mı, işte çalışacak mı bu gibi şeyler var yani seçenekler var. Bunlara göre biraz bütçeni ayarlıyorsun. Hani benim hatırladığım kadarıyla 15-20 pound falan ayırıyordum günlük. 3 öğün yemek yiyordum. Arkadaşlarımla geziyordum, şey yapıyordum. Ulaşım buna dahil miydi? Çok hatırlayamıyorum o kısmı ama büyük ihtimal dahildir. Çünkü o dönem ben 40 pound falan da haftalık verdiğim şey ücret, abonman. Ben Zone 2'deydim. Okulumda Zone 1'deydi. Malvern'ın King's Cross'taki kampüsündeydim. Orada ulaşım her yere çok yakındı. Yürüyerek gidebiliyordum ve ben biraz yürümeyi seviyordum. O yüzden ulaşıma çok harcamadım. Onun dışında yemekler dediğim gibi istersek meal planları kullanarak 3-3,5 pound, 4 pound'a falan bulabiliyorduk. Onlarla günü öğünü geçirebiliyorduk. İşte McDonald's'lar falan 10 pound'a bile çıkmazdı. Yani yaklaşık 15-20 pound'a çok rahat şey yaparsın diyebilirim.
Senin deneyimlerinden yola çıkarak aslında diyebiliriz ki çok uçuk bütçeler gerekmiyor bir günü çok verimli eğlenerek geçirmek için.
Yani, evet.
Bize aslında her ülke için ama İngiltere için de çok fazla gelen bir soru var. Özellikle senin yaş grubundaki insanlardan çok alıyoruz bu soruyu. İngiltere'de gece hayatı nasıl?
Ya gece hayatı çok hareketli. Yani İstanbul gibi bir şey. Metropol sonuçta. Yani orada aslında İngilizlere ait değil artık. Yani yabancı turistik bir yer. Bütün dünyaya ait bir ülke diyebilirim artık Londra'yı da. Hareketlilik bitmiyor diyebilirim. Adamların düzeni şöyle diyeyim sizlere. Sabahtan kahvelerdeler. Arkadaşlarıyla beraber kafede takılıyorlar. Sonrasında publara geçiyorlar. Pub kültürü de İngiltere'de çok aktiftir. Sonrasında saat 10.30-11 o civarlarda publar kapanıyor. Sonra da clublara geçiyorlar. Clublarda işte 24 saat olanları da var. Sabah 6 gibi bitiren, 7 gibi bitiren oluyor. O zamana kadar şey yapıyor. Yani aslında 24 saati tamamlıyorlar böyle bir circle'da.
Londra'nın bu kadar turizme açık olması, bu kadar hareketli bir şehir olması hem senin sosyalleşmen açısından hem belki network ağlarını geliştirmek açısından, belki yeni bir arkadaş grubu edinebilmek açısından nasıl artıları oldu sence sana?
Ya farklı kültürden çok insan görüyorsun.
Benim mesela ben paylaşımlı ev yapmıştım. Yani bir ev sahibim vardı. Ev sahibiyle beraber çok iyi anlaştım. Kendisi Almandı. Yıllardır İngiltere'de yaşıyordu. Çok tatlı bir kadındı. Zaten dil terapistiymiş galiba. Benimle sürekli bir İngilizce konuşuyordu. Benim gelişimim açısından da iyi oldu. Kızı mesela Amsterdam'da yaşıyordu. İspanyol bir eşi vardı. Bana mesela ben Amsterdam'a gitmeyi düşündüğümü söylediğimde, "Aa," dedi, "kızımla şey yaparsın, belki kalmak istersin. Hani konaklamada ücretinde de yardımcı olur" falan dedi. Böyle çok tatlı oluyor. İşte okuldan Japon arkadaşlarım vardı, Kolombiyalılar vardı, İsveçli vardı. Türk çok az vardı benim gittiğim dönemde. Bu dönemsel değişebiliyordur ama genel olarak okulların kontenjanları var diye biliyorum. O yüzden hani istesen de çok denk gelmeyebilirsin. Başka Avrupalı insanlar da bulunuyor. Genel olarak sosyallik çok aktif diyebilirim Londra'da. Dil okullarında zaten amaç o. Oradaki öğretmenler de işte insanlar da bunun amaçla geliyor. O yüzden sosyalleşmek için yapılan bir etkinlik.
Peki şunu sormak istiyorum. Aslında anladığım kadarıyla sana kopmayacak bağlar getirmiş bir program sana aynı zamanda.
Hı hı.
Belki hayatının sonuna kadar sürdürebileceğin bağlar vardır. Gittiğin 2 ay sürede unutamayacağın, en çok eğlendiğin bir anını anlatmak ister misin bize?
Ben mesela en top noktam şeydi galiba. Burada en yakın arkadaşımla beraber gitmiştik dil okuluna. O benden bir tık daha sonra gelmişti ama gelmişti. Beraber Londra'dan Amsterdam'a geçtik. Amsterdam'dan Paris'e geçtik. Sonra tekrar Londra'ya geldik ama hiçbir yerde konaklamadık. Sadece yürüyerek gezdik şehirleri ve otobüste uyuduk. Biraz Interrail'ın otobüslü halini yapmış gibi bir şey olduk. Güzel bir deneyimdi, yorucuydu ama kesinlikle insanların yapması gereken bir şeydi diye düşünüyorum. Onun dışında Londra'da parklarda arkadaşlarımla çok oturduk. Parkları biraz büyüleyici çünkü ağaçlar çok yüksek. Binalar da çok alçak oldukları için iki katlı, üç katlı, çok yüksek katlı binalar yok ve seni bir ormanda hissettiriyor. Ve arkadaşlarınla çok güzel sosyalleşiyorsun. İşte başka insanlar geliyor falan, oyun oynuyorsun. İşte voleyboldur, başka oyunlar falan. Onların kendilerine özel oyunları var. Kriketti galiba, adını hatırlamıyorum. Onları oynuyorsun. Yani bunlar mesela güzel deneyimler oluyor işte. Tayvan'dan gelen, Çin'den gelen arkadaşların oluyor. Onlar kültürlerini anlatıyor sana. Öyle güzeldi yani.
Biraz da eğitime odaklanırsak aslında sen İngiltere'de, Londra'da hangi okuldaydın?
Hı hı. Hı hı.
Konaklamanın paylaşımlı olduğunu söyledin ama okulun hakkında biraz daha bilgi verebilir misin bize?
Hı hı. Tabii ben Malvern Dil Okulu'ndaydım. King's Cross'ta bulunuyor. Başka okullar da var zaten. Onlara eğitim danışmanlarıyla şey yapabilirler, görüşürler. Eğitimde sınıflar 10 kişi geçmiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sınıflarımız büyük oluyordu yani ortalama diyebilirim. Onun dışında genellikle benim gördüğüm, benim dil okulumdaki hocalarımın hepsi İngilizdi. Kendi hocam da İngilizdi. Güzel iletişim kurdurtmaya çalışıyordu. Yabancı çok fazlaydı benim gittiğim dönemde okulda. Onlarla İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsun. Türkçe konuşmuyorsun. O yönden iyilerdi. Eğitim açısından da ya şöyle bir şey diyebilirim. Gidiş amacına göre aldığın şey de değişir. Şimdi sen beni uçuracak, kaçıracak diye beklersen bunu kimse yapamaz. O sana kalmış bir şey. Oradaki eğitim, yani kısa soluklu gittiğin senaryo için söylüyorum. Uzun solukta her türlü İngilizcen iyi seviyeye gelir. Kısa solukta da senin konuşma korkunu yendirtir. İşte sosyalleşebilmeyi, temel cümleler kurabilmeni sağlar. Farklı kültürleri nasıl tanıyabileceğini öğrenirsin. Bu gibi aslında sana eğitim veriyor diyebilirim.
Aslında 8 haftalık kısa bir süreden bahsediyoruz ama aynı zamanda 8 hafta İngilizceye tamamen maruz kaldığın bir süre bu.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim ve dil okuluna gitmeden önceki Yavuz'la eğitimden döndükten sonraki Yavuz'u kıyasladığında bize anlatabileceğin çok belirgin detaylar var mı?
Hı hı. Ya bir kere benim zaten gidiş amacım belliydi. Ben hani çok beni uçuracak, kaçıracak diye hiç beklemedim. Beni sadece istediğim şey konuşma korkumu yendirtmekti. Yani başka bir ülkeye başka bir zaman gittiğimde konuşmaktan korkmamam için bana bir katkı sağlasın istiyordum. Onu da elde ettim. Benim açımdan böyleydi. Başka arkadaşlarım işte IELTS için geçmek için vardı, TOEFL'dır. Başka dil belgeleri için oluyor. Onların farklı tecrübeleri oluyor. Dil eğitimleri de farklı oluyor onların.
En çok aldığımız sorulardan birine gelmek istiyorum aslında. Sen bu program için ne kadar bir bütçe ayırdın? Bizim en çok aldığımız soru, ben İngiltere'de dil eğitimi almak istiyorum ama çok zengin hissetmiyorum kendimi. İngiltere'de dil okuluna gitmek için çok zengin olmak gerekli mi sence?
Yani bence gerekli değil. Benim ailem memur. Çok zengin bir insan değilim. Onun dışında ben gittiğim zaman kaydımı gitmeden bir yıl öncesinde yapmıştım. O dönem uygun fiyatlıydı. Kur biraz daha düşüktü. Ayrıca kampanyalar çok vardı. Şu anda da büyük ihtimal vardır. Kampanyaları insanlar takip etmesi gerekiyor. Ayrıca fiyat da bence yüksek değildi diğer yerlerle kıyasladığımda. Mesela Work and Travel'la kıyaslıyorum. Verdiğim para dolar üzerinden evet daha düşük belki ama birim olarak daha fazla olduğu için bu daha mantıklı geldi. Aslında bu dil okulu olarak da tek görmemek lazım bence. Mantık aslında bu pasaport yatırımı da olabilir. Yani şu an mesela öğrenciyken alacağım bir yatırım gibi düşünmek lazım. Ben öyle gördüm. Onun da meyvelerini yedim daha sonrasında diyebilirim.
Ona da gelmek istiyorum. İngiltere'ye gittikten sonra Amerika'ya gittiğin bilgisi var bende.
Hı hı.
İngiltere için, dil okulu için aldığın vize, daha sonrasında yurt dışına çıkmanda sana fayda sağladı mı?
Yani büyük ihtimal şu an işte Amerika'da turistik vize aldım. 10 yıllık bir veriyorlar zaten Amerika. Bunu alabilmem %80'e İngiltere vizemde. Çünkü ben oraya gittim. Mülakat oluyor. Mülakattan kastım 2-3 dakikalık bir konuşuyorsun karşındaki kişiyle. Bana direkt sordu. Daha öncesinde yurt dışına çıktın mı dedi. Ben de o ara İngiltere vizem daha bitmemişti. Dil okuluna gittiğimizde bu arada kısa dönemde gitsen 6 ay olarak verdiği için benim o tarihte de vizem devam ediyordu. İngiltere'ye gittiğimi, işte diğer ülkelere de gittiğimi ve vizemin hala devam ettiğini söyledim ve kadın gördüğünü söyledi ve sonrasında benim işlemlerim devam etti. Orada mesela çoğu insan benim o gelebildiğim yere kadar gelememişti. Ben o sırada beklerken gördüğümde. Genelde eleniyorlardı herkes bir dakika olmadan. İngiltere vizesi %80 bana Amerika vizesi aldırdı yani.
Konu vizeden açılmışken biraz da aslında vize alma sürecine girmek istiyorum ama çok detay olarak sormayacağım bunu.
Hı hı.
Vize alma süreci çok zorlu muydu senin için? Çünkü öğrencilerin aslında korktuğu bir süreç bu.
Hı hı.
Bizim vize danışmanlarımız yardım sağlıyor tabii ki ama nasıl geçti bu süreç senin için? Lemon Academy'nin sana Bu konuda yardımları nasıl oldu? Memnun muydun açıkçası?
Hı hı.
Bunları da öğrenmek istiyorum.
Ya ben şöyle söyleyebilirim. Uğraşmadım gibi bir şey aslında. Şu yüzden uğraşmadım. İşte belge taramadır, işte ne gerekiyor filan. Bunların hiçbirini şey yapmadım. Lemon Academy sağ olsun bir mail attılar bana. Neler gerekli, şunlar gerekli, şunu şuradan yapacaksın, bunu buradan yapıyorsun. Şunu Türkçe alabilirsin, bunu İngilizce alman gerekiyor. Hepsi zaten açıklamalı veriyor. Yani yapman gereken E-Devlet'e gireceksin. Başka yerlerden alman gereken maaş bordrosu, banka dökümü falan. Onları bankaya gideceksin. Yani aslında 2 gününü alacak bir işlem oluyor. Ve sonrasında onları taratıp yolluyorsun. O işlemler yapılıyor ve sonrasında bunları çıktısını alıp galiba götürüyorduk. Orayı hatırlayamıyorum şimdi İngiltere'de nasıl işliyordu diye de. Kolay oluyor bence.
Size sadece hazırlanan belgeleri ulaştırmak kalıyor.
Aynen, yanlış hatırlamıyorsam belge veriyorduk.
Peki son olarak günün sonuna baktığımızda yaşadığın deneyimden memnun musun? Gitmeyi düşünen insanlara tavsiye eder misin? Eğer tavsiye edersen sence nelere önem vermeliler? Dil okulu seçiminde, ülke seçiminde ya da program seçiminde yaşadığın deneyimi tavsiye eder misin onlara?
Hı hı.
Hem de vermek isteyeceğin tecrübeli biri olarak önerilerin var mı?
Bence herkes kesinlikle yapmalı. Öğrenciyken kaçırmamaları gerekiyor bu fırsatı. Çünkü öğrenciyken vize alman bir kere kolay. Kendi ekonomik yeterliliği de sağlıyorsan veya işte kişi olarak yeterliliğin varsa kesin yapman gereken bir şey. Vizeyi aldın. Nereye gideceğin konusundaki kısmı da söyleyeyim. Orada Lemon Akademi'ye danışsınlar. Yani çünkü size en iyi okul ve en iyi hangisi ise amacınıza uygun eğitim hangisi ise ona yönlendiriyorlar zaten ve memnun kalıyorsun. Yani ben oradaki başka Lemon Academy ile gelen insanlarla da tanıştım. Onlar da mesela çok memnundu ve hatta sonrasında yüksek lisans yapmayı düşünenler vardı ve yapanlar vardı. Hala da görüşüyorum bu arada. Devam edenler de var bu arada. Bence kesinlikle her öğrencinin deneyimlemesi gerekiyor ama öğrenciliğim gitti artık ben yapamaz mıyım diye düşünmemek gerekiyor. Dil okuluna her yaştan insan gidebiliyor. Onu da devam edebilirler. Kaçırmamaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim ben hem deneyimini paylaştığın için hem de verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Eminim aklında soru işareti olan adaylarımıza da faydalı olacaktır. Tekrar görüştüğümüz için çok mutlu oldum.
Ben de.
Umarım tekrar kesişir yollarımız.
İnşallah.